Evet, Mehmet koltuğunu ayarladı. Aynasını ayarladı. Değil mi? Yunus. Başka ne yaptı?
Lastikleri kontrol etti.
Lastikleri kontrol etti diyorsun. Başka ne yaptı?
Motoru açtı. Motordaki
<laughs> Emniyet kemerini de taksın bir ara Yunus.
emniyet kemerini takması lazım abi.
<laughs> Evet, emniyet kemerini takması lazım. Hadi Yunus, biz de geçelim. Mehmet'e araç içinden sorular sorulacak. Ondan sonra sınavı başlayacak. Hadi Yunus, biz de gidelim.
Emniyet kemerimizi takalım.
Sol sinyalle verdi, kalkış yaptı ama sinyali söndü.
Bir daha vermesi lazım.
Şimdi tekrar vermesi lazım.
Şu an verdi sinyali.
Şu an Mehmet kaçta gidiyor bir bakalım. Mehmet kırkla gidiyor. Şu anda biraz hızlı gidiyor. Sağ tarafta çıkış yapacak araçlar var. Yolun boş olmasını bekleyen.
İyi değil mi hocam o?
Sıkıntı yok. <laughs>
Şu an tır çıkıyor. Tır mı çıkıyor?
Evet. Buradan Mehmet geçsene oğlum sola. Tır arabaya çarpmış. Geçin.
Bak. Kapı açık oğlum kapı.
Evet, böyle bir şeyle daha karşılaştık. O yüzden yavaş gideceğiz, dikkatli gideceğiz. Şimdi yine dönüşe geldik.
Sağ sinyalimizi verdik.
Anlat Yunus. Emekli öğrencimiz.
Bu da sağ sinyalimizi verip sağ şeride geçiyoruz hocam.
Evet Yunus.
Işık yandıktan sonra yavaşça yayaları kontrol ederek, ışığı kontrol ederek sağa dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz.
Sonra.
Her zamanki gibi vitesi arttırmıyoruz da biraz deviri yüksek tutuyoruz yokuş çıktığımız için.
<clears throat> Evet.
Vitesimizi arttırıyoruz.
Yokuşu çıkınca vitesi artırabiliriz ya da daha yüksek bir devirde olmamız lazım rampada vitesi yükseltmek için.
Evet. Evet. Evet hocam.
Yaya geçitlerinde, ışıklarda şerit değiştirmiyoruz.
Evet. Yaya geçitlerinden önce, ışıklardan önce devamlı çizgiler vardı. Oralarda şerit değiştirmeyecektik. Oralara gelmeden önce şerit değiştirecektik. Burada yaya geçidinde bize şimdi kırmızı yanıyor. Ancak yaya olmadığı için geçişimizi yapıyoruz. Şimdi gazıma basıyorum biraz daha.
Evet hocam. Mehmet biraz hafif kaldı.
Öndeki araçlar gitmediği için hemen vitesimi yükseltemedim. Şu anda devrimin yükselmesini bekliyorum. Devrimi yükselttim, vitesimi arttırdım.
Hocam pil şeyi geldi de.
Tamam, kapat onu.
iPhone kullanmak için. <laughs>
Burada yol üç şeritli Yunus, değil mi?
Evet hocam.
Sağda bir şerit, solda bir şerit, ortada da biz varız. Sağda park halinde araçlar var. Işıktayken biz orta şeritte olmuş olacağız ileride.
Evet hocam.
Göbekten geçerken sağımızda solumuzda birer şerit boşluk bırakarak geçeceğiz. Aynalarımızı kontrol ederek geçeceğiz. Değil mi?
Evet hocam. Ve tam orta şeride gelmemiz lazım.
Evet. Mehmet Kaya hiç acele etmiyor. Allah razı olsun ondan.
Mehmet Kaya şu an yürüyeceğim korkusuyla.
Değil mi? <laughs> Evet, şu an sarıda geçtik. <clears throat> Arkamdaki araç o ışıkta takıldı kaldı.
Ama normalde sarıda da geçmiyoruz değil mi hocam?
Ya sarıda hani hemen dibindeyim. Zaten hareket halindeyim. Duramayacağım. Duramayacağıma göre geçeceğim yani. Başka bir bunun şeyi yok.
Yok, mesafemiz varsa da.
Ha, mesafe varsa mecbur duracağım. Yoksa zaten kırmızıda geçerim. Mesafe varsa biz o ışığa gelene kadar o sarı zaten kırmızıya döner. Çok kısa sürüyor zaten.
Burada yavaş yavaş sağa geçmemiz gerekiyordu.
Evet, burada bir yerde artık Anka Gross'tan itibaren sağ şeride geçebiliriz. Evet, sinyal verdi. Sinyal kapandı. Tekrar mı sinyal verir? Yoksa orta şeritten mi dönecek acaba?
İnşallah
Evet, galiba orta şeritten dönecek. Sıra çok diye sağ tarafa geçmedi. Ama yine de sağ sinyal vermesi lazım. Tekrar bir daha ışığa takılmak istemedi. Şimdi sağ sinyali verdi.
verdi.
Evet, biz de sağ sinyalimizi verdik.
Ben bu arkadaşlar geçeceğim, gideceğim. İleride tekrar videoya devam ederiz. Soldan gelen araçlar dursun ki biz geçebilelim.
Evet hocam.
Bunun için soldaki araçlara kırmızı yansın ki bize yeşil yansın mantığında olacağız.
Aynen.
Şu an hala soldan araçlar geliyor. Soldan gelenlere ne zaman kırmızı yanarsa bize de ondan çok kısa bir süre sonra hemen sarı ve peşinden yeşil yanacak. Hemen orta, soldan gelenlerin ışığını takip ediyorum bak şu anda. Bakalım öyle mi olacakmış. Sarı yandı onlara. Kırmızı yandı onlara. Bize de hemen sarı yandı bak. Evet, Mehmet freni bıraktı. Devam ediyor.
Evet şu an
Evet.
yaya geçidinde kimse yoktu.
Orta şeritten devam edebilirdi. Sen park yerine gelince hemen in.
Tamam hocam.
Ee, ben seni orada başta indireyim. Sen direkt Mehmet'in parkını çek Yunus.
Tamam hocam. Artık geç.
Evet, sinyali verdi. Şimdi tekrar köprünün üstüne çıkacak. Sağdan gelen araçları takip edecek. Bağlantı yolundan bir araç geliyor mu diye. Daha sonra köprünün üstüne çıkmak için evet sağ sinyali verdi. Sağdan herhangi bir araç gelmiyor.
Sağdan araç geliyor.
Evet, bir tane araç çıktı şimdi oradan. Aynasını kontrol etti. Önce sinyali verdi. Sonra aynaya baktık. Yol müsait. O zaman yan tarafa evet geçişimizi yaptık.
Hızımızı düşürdük.
Girerken frenliyoruz bak. Stopları yandı. Hızını düşürdü. Evet, viraja yavaş girecek. Tekrar viraja girdikten sonra gaza basabilir.
Sol sinyal kontrol.
Evet, yolu kontrol ederek tekrar çevre yolu yazan tabelaya girişimizi yaptık.
Bakalım parkta ne yapacak Yunus?
İnşallah sıkıntı ol çıkmaz hocam.
Yok ya, çıkmaz. Şimdi sağ sinyal verip park alanına giriş yapması lazım.
Sağ sinyal.
Seni ben hemen indireceğim orada. Sen direkt Mehmet'in parkını çek.
Tamam hocam.
Ben de park alanının sonuna gidip aracı bırakayım.
Videoyu duraklatayım mı hocam?
Yok, videoyu duraklatma. Video devam etsin. Sağ sinyalini verdi. Buraya giriş yapıyor. Tamam. Sol sinyalini verdi. İleriye gidecek. Evet.
Şu an
Ben seni hemen şurada indireyim. Yunus devam et.
şu an aynasını ayarladı. Dubayı kontrol etti. Şu an geri geri geliyor. Geldi geldi. Dubai aynasında gördü. Şu an paralel bir şekilde geliyor. Tamamdır. Parkımızı başarıyla tamamladı. Şu an çıkış yapıyor yavaş. Dörtleri kapattı. Sol sinyalini verdi. Solunu kontrol etti. Tamam hocam. Yaptı hocam.
Hadi gidelim. Buyur, devam et.
Mehmet Kaya biraz uçtu gitti.
Evet. Mehmet Kaya gitsin.
Mehmet Kaya şimdi U dönüşüne gelmiştir bence. U dönüşüne doğru yaklaşıyordur. Hemen ani fren alanımıza bakalım.
Bakalım.
Burada bir araç ani frenini yapmış. Sağ sinyalle ani fren alanına giriyorduk. Önce debriyaja sonra frene. Saatte otuz kilometre hızla giderken basıyorduk. Ani freni yaparken aynamızdan arkamızı kontrol ediyorduk. Daha sonra sol sinyalle ani fren alanından çıkıyorduk.
Evet hocam.
Ani fren alanından çıktıktan sonra sırasıyla şu anki bulunduğumuz şeride geçiş yapıyorduk.
Evet hocam.
Evet, Mehmet Kaya da hemen aşağıda. Yine ben seni L Park'ta indireyim.
Tamam hocam.
Sen videoları çek Yunus.
Şu an sol sinyal verip
Evet, şu an sol sinyali verdi. Gölbaşı Adana İzmir tabelasında sol sinyalimizi veriyoruz. Ve yan tarafa geçişimizi yapıyoruz.
şu an yolun durumunu kontrol etti.
Yol boş şu anda.
Geçişini yaptı.
Artık rampada kalkış yapacak. Daha sonra geri geri gelecek. Daha sonra L parkını yapacak. Bu mesele bitecek. Sağ taraftan gelen bir bağlantı yolu var. Yol bizim ama buradan devam et.
Boşa mı çekiyormuşuz hocam?
<laughs> Boşa çekmiyoruz Yunus. Şimdi rampada kalkışa girecek Mehmet.
Evet hocam.
Evet, sağ sinyalini veriyor. Rampada kalkış için bu alana giriyor. Duracak. Kalkacak. Evet. Ben devam ediyorum. Evet, sol sinyalini verdi şu anda. Aynadan gösterebilirsin Yunus.
Sol sinyal verdi. Kalktı.
Evet. Şu an devam ediyor Mehmet. Artık güzergahın ilerleyen yerinde sadece geri geri gelmesini yapacak ve daha sonra L parkını yapacak. Bu iş bitecek. Yunus, ben seni hemen ileride indireyim L parkın orada.
Tamam hocam.
Sen orada videomuza devam ediver. Devam ediyor değil mi video?
Şu an devam ediyor hocam. Aynen.
Ekran parlaklığı kısık ama.
Biraz belli olmuyor da ediyor yani.
Tamam, devam ediyorsa sıkıntı yok. Evet, artık L park için burada sıraya girecekler. Daha sonra burada L parkı yaptıktan sonra Güzergahına devam edecek.
Ben burada ineyim. Videoyu duraklatayım mı hocam?
Evet, videoyu duraklatalım. Tamam. Bir ileriye gidiyor.
Tır kaza yaptı. <laughs> Köpekler birbirine girdi.
Evet, köpekler birbirine girdi. Oğlum akılları başlarında değil. Onlar kangal.
Nasıl bunları çeksen?
İşte onları çekiyorum şu anda. <laughs> Az daha. Evet. Yunus, sınavda neler hissetmiştin sen? <laughs>
Çok heyecanlanmıştım hocam. Hayırlısıyla kurtulsam diye bekliyordum. Ve kurtuldum.
Evet. Hadi biz de gidelim Yunus. Artık buradan çıkınca Yunus başlangıca gitmesi kaldı yine. Mehmet'e harbiden bir lastik değiştirsek iyiydi ama. Evet, sol sinyalle. Sol sinyalle çıkışını yapıyor arkadaşlar. Artık başlangıç noktasında hayırlı uğurlu olsun diyecekler. Oraya kadar herhangi bir hata yapmazsa. Evet Yunus. Buyur sen de artık.
Hadi devam edelim.
Evet, Mehmet şu anda kırmızı ışıkta duruyordu. Işık yeşil yandı. Ve Mehmet de yoluna devam edecek. Hemen tırın önünde. Mehmet de.
Sol sinyal verdi.
Evet, buraya geçmek için sol sinyalini verdi. Şu anda kırk beş civarı bir hızda gidiyor. Video devam ediyor mu?
Ediyor hocam.
<laughs> Şarjımız bitti, bitecek. Şu anda kırk kırk beş civarı bir hızla ilerliyor. kırk kırk beşe çıktığınızda üçüncü vitese de aslında çıkabilirsiniz. Ama ikinci viteste i yirmi araçlarda yeterli. Aşırı devirli de, yani devirli kullanacağız arabayı ama aşırı bağıttırmayacağız. Şu anda üçüncü viteste iki bin devir oluyor bu. İkinci viteste de üç bin devir arkadaşlar. İkinci viteste üç bin devire geldiğinizde vitesi yükseltmek gerekir. Sağ sinyali verdi. Sağından ancak bir otobüs geliyor.
Otobüs geliyor.
Evet.
Sağa geçti.
Evet, otobüs de sol sinyalini veriyor. Otobüs de buraya geçti. Mehmet de sağa geçti. Biz de geçelim o zaman.
Hayırlı uğurlu olsun.
İşte bu kadar. Bu mesele an itibariyle bitmiş midir?
İnşallah bitmiştir hocam.
Evet.